Yan bir marka, relax ediniz.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Merhaba değerli arkadaşlar. Evet, uçuşumuzun yaklaşık 3 saatini tamamladık. Bununla ilgili birlikte de ben şöyle bir elimde sizlerden topladığım 20 tane soru var. Bütün bu soruları tek tek cevaplamak istiyorum. Bu sorularla birlikte bu seyahatimizi gerçekleştireceğiz. Ne dersiniz? Evet, ilk soru. Şu an neredesin? Nereye gidiyorsun ve neden oraya gidiyorsun? Arkadaşlar, şu anda İran hava sahasını geçtik ve bununla birlikte farklı hava sahalarından da geçerek sırayla Pakistan, Hindistan, işte Hint Okyanusu, Bengal Körfezi vesaire derken Malezya üzerinden Malakka Boğazı'ndan şu anda Singapur'a gidiyorum. Neden oraya gidiyorum? Şu anda bir iş seyahati için oraya gidiyorum. Bildiğiniz üzere ben Belçika'da yaşıyor ve çalışıyorum. Orada şu anda çalıştığım kurumda yapmam gereken bazı işler var. Bu işlerle bağlantılı olarak önce Singapur'a, oradan da Hong Kong'a gideceğim. Özetle bendeki durumlar bu şekilde. Bu nedenle bu seyahati gerçekleştiriyorum. Bütün bunların da sonunda Ho Chi Minh şehrine döneceğim. Sizler de beni izleyeceksiniz ve detaylarını göreceksiniz bu seyahatlerin. Ama ben seyahatlerimde gezip görmenizden ziyade bir şeyleri öğrenmenizi hedefliyorum. İkinci soru. Hayatını dijital göçebe olarak sürdürmeye nasıl karar verdin? Arkadaşlar, bu bende her zaman bir dürtüydü. Bilmiyorum nasıl gelişti. En başından beri hayatımda her zaman bu benim için bir dürtüydü. İlk dürtüm seyahat etmekte, hareket etmekte. İlk olarak hareket ederek başladım. Yani ne yaptım? Koştum. Koşmakla birlikte seyahat etme dürtüsü daha da fazla gelişti. Seyahat etme dürtüsüyle de birlikte iş hayatımla seyahatleri birleştirmek istedim ve dijital göçebelik yoluna koyuldum. Tabii ki bilmeden bir yandan da dijital göçebelik yönünde kendimi uygun bir meslekte geliştirmişim ben. Aslında bunu bilinçli bir şekilde yapmadım. Siber güvenlikte kendimi geliştirirken ve bu alanda çokça şey yaparken ben bu işlerin buralara geleceğini bilmiyordum arkadaşlar. Ama buralara geldi. Bu nedenle de yapılmış, test edilmiş benim yöntemlerim var. Bunları da katılda sizlerle tek tek paylaşıyorum ve bu yönde çalışıyoruz zaten. Çok kalabalık bir topluluk olduk. Dilerseniz gelmek isteyen varsa beklerim. Üçüncü soru. Günlük hayatında bir iş günün nasıl geçiyor? Arkadaşlar, ben sabah erken saatlerde uyanıyorum. Belçika'dayken sabah saat 4'te uyanırım. Şu anda Asya'da muhtemelen normal saatlerde uyanırım, 7-8 gibi. Bununla birlikte spor yapıyorum. Kısa bir hareket ile güne başlıyorum. Metabolizmamı hızlandırıyorum. Çoğu zaman çok basit bir kahvaltı yaparak işime gidiyorum. Ya da uzaktan çalışıyorsam o gün uzaktan çalışıyorum. İşime gittiğim günlerde genelde toplantılarım veya insanları, diğer arkadaşları birebir görmem gereken günler oluyor. Öyle günler olduğu için işe gidiyorum ama onun dışında gerçekten de odaklanıp çalışacaksam evden çalışıyorum. Eve gittikten sonra da işimi tamamladıktan sonra günde 7 saat kadar çalışıyorum. Ondan sonra gündelik olarak gerçekten spor rutinime başlıyorum. O da nedir? Uzun koşular arkadaşlar. 10 ila 10 demeyeyim de 8 ila 15 kilometre arasında her gün koşuyorum. Bunlarla birlikte akşam yemeğimi hazırlıyorum. Yemeğimi yiyorum. Ups, bir çocuk gürültüsü oldu. <laughs> Hepsiyle de birlikte arkadaşlar gün bitiyor. Günün bitmesiyle de birlikte yatıyorum. Onun dışında arada bir arkadaşlarımla buluşurum ve tabii ki uzakta olduğum için eşimle sürekli iletişim halindeyim. Ailemle, yani anne babamla sürekli iletişim halindeyim ve sevdiğim bir takım çok değerli arkadaşlarımla iletişim halindeyim gün içinde rutin olarak. Böyle geçiyor. Aslında birçoğunuzdan farklı bir gün rutin değil. Ha diyeceksiniz dijital göçebeyken nasıl geçiyor? Dijital göçebeyken de böyle geçiyor. Çok farklı değil. Bir yere gidiyorum. Gidiyordum daha doğrusu. Oraya yerleşiyorum. Uyanıyorum, kahvaltımı yapıyorum, bilgisayarımı açıyorum, çalışıyorum. Arada bir insanlarla tanışıyorum, kaynaşıyorum. Güzel bazı deneyimler oluyor genelde hostellerde, işte aktiviteler olur. O aktivitelere katılıyoruz gün sonunda vesaire derken yatıyorum. Böyle. Dördüncü soru, en çok hangi ülkede kendini evde gibi hissettin? Neden? Çok güzel bir soru. Ben en çok kendimi Vietnam'da evde gibi hissettim. Vietnam'da çok ilginçtir. Eşimle tanışmadan önce de ben kendimi böyle çok samimi, sıcak, evimdeymiş gibi hissettim. Her şeye böyle çok kolay bir şekilde erişebiliyorum. Ve eriştiğim şeyler kaliteli ve bu anlamda beni çok mutlu ediyordu. Bu arada ben çok salaş yaşayan bir insanım arkadaşlar. Öyle kalite derken böyle aman aman zannettiğiniz gibi böyle lüks kalitelerden bahsetmiyorum. Kalite derken kaliteli gıdaya, yani meyveye, sebzeye, işte pirince, ne bileyim bu tür ete, bunlara erişebileyim. Bunlarla birlikte hareket edebileyim. 3-5 tane de yanımda sevdiğim, yüzüm güldüğüm insanlar olsun, bana yeter. Özetle bu şekilde söyleyebilirim. O nedenle bu. Ama ondan sonra da tesadüfen işte eşimle karşılaştık, bugünkü eşimle ve hayatlarımızı birleştirdik. Beşincisi, dijital göçebe olmanın seni en çok zorlayan yönü ne? Çok güzel bir soru. Bazı zamanlar yalnızlık ve gurbet. Ben şeyi yapamam arkadaşlar. Öyle çok ama çok uzun bir süre Türkiye'den uzaklaşayım, gideyim, bambaşka bir coğrafyada sırt çantamla işte yolları, dağları aşayım falan değil. Ben şu tür bir dijital göçebeyim. Kalkıyorum, gidiyorum, 3 hafta kalıyorum, 2 hafta kalıyorum, geri evime dönüyorum. Gidiyorum, 2 hafta kalıyorum, geri dönüyorum bu şekilde. Ve bu anlamda çok şanslıyız Türkiye çünkü dünyanın ortasında. Bir Güneydoğu Asya'ya gidiyorum, bir Güney Amerika'ya gidiyorum, bir Kuzey Amerika'ya gidiyorum, bir Kuzey Asya'ya gidiyorum, işte Japonya, Kore. Bu şekilde yaptım. Ya da işte Afrika'ya iniyorum, Güney Afrika'ya, Güney Afrika, Namibya, Botswana taraflarına. Ya da Avrupa'ya. Öyleydi dijital göçebeyken. Şu an bambaşka bir hayatım var gördüğünüz üzere. Ama dijital göçebelik hakkında gerçekten de konuşmaya Kendimi deneyimli görüyorum açıkçası. Bu nedenle de sizlerle paylaşıyorum. O nedenle sizlere bunu diyorum arkadaşlar. Önce eliniz esnek olun, rahat olun. Ondan sonra dijital göçebelik falan kolay bunlar. İşin zirvesini zaten nirvanasında yaşadığınızda geri döndüğünüzde çok keyifli, güzel bir hayatınız olacak. 6. Bu yaşam tarzı seni nasıl değiştirdi? Çok değiştirdi. Arkadaşlar, insanlar etrafımda 30 kiloluk valizlerle gezerken ben bir tane sırt çantasına dünyaları sığdırdım. 2 tane tişört, 2 tane şortla ben dünyayı gezdim arkadaşlar. Bir tane de laptopla. Bu kadar. Hatta neredeydi? Bolivya'da. Bolivya mıydı? Yok. Orada bir ülkeydi ya. Şu an ismini unuttum arkadaşlar. Bolivya değildi ama. Orada bir ülkede girerken adam dedi ki pasaport memuru, hani senin hiç mi bir şeyin yok? Yani bir kez de bu Amerika Birleşik Devletleri'nde Chicago O'Hare havaalanında yaşamıştım. Hani şey zannetti polis, hani sen iltica mı edeceksin, ne yapacaksın, hani hiç mi eşyan yok, bir tane sırt çantasıyla mı geldin? Dedim ben minimalistim, benim saçım bile yok. Eşyayı ne yapayım dedim falan, öyle gülüp girmiştim. Özetle öyle. Bu beni çok değiştirdi. Eski arkadaşlarım bana eski arkadaşlarım gibi gelmedi. Ben değiştim çünkü. Ben onlarla alakalı bir şey değil. Ben çok değiştim. Ben bambaşka hayata bakmaya başladım. Aynı şeyleri konuşamamaya başladım. Aynı şeylerden keyif alamamaya başladım. Ve sürekli bir gelişim yoluna girdim. Ve bunun sağladığı şeyler çok güzel. İşte siz gidiyorsunuz orada Buenos Aires'te hostelde insan bambaşka şeyler yaşıyorsunuz. Bunların detaylarına her zaman giriyorum. Uzatmayayım. Kolombiya'da bambaşka şeyler yaşıyorsunuz. Güneydoğu Asya'da teşekkür ederim, almayayım, sağ olun. Güneydoğu Asya'da bambaşka şeyler yaşıyorsunuz. Ha bir de sizi şey zannederler. Tek seyahat ediyorsunuz ya. Yazık, tek başına seyahat ediyor falan. Halbuki o hostellerde kalarak neler neler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Düşünün yani. Orada ne kaynaşmalar oluyor. Bütün bunların hepsini konuştuğum için uzatmıyorum. O nedenle çok değişti. Ben kesinlikle 5 yılda inanılmaz derecede değiştim. Bambaşka bir insan oldum. Bence. Ve sürekli değişmeye de gelişmeye bu anlamda devam ediyorum. Beni arkadaşlarım veya etrafımdaki insanlar genelde şey olarak bilir. Stabil olmayan bir insan olarak bilirler. Ve bunu kötü bir şey olarak görürler. Aslında bu benim en büyük zenginliğim. Ne güzel, iyi ki stabil değilim. İyi ki sürekli bir arayış içerisindeyim ve bu durum sürekli yaratıcılığı besliyor ve bununla birlikte sürekli bir şeyler yapıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey bence. Bilmiyorum sizler ne düşünürsünüz? Ben böyle düşünüyorum. Ben iyi ki stabil değilim. Zihnen de stabil değilim. Mesela stabil değilim derken tabii ki çok sağlıklı hissediyorum, kaliteli hissediyorum ama beynim sürekli bir arayış içerisinde. İşte şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, şurada şunu mu yapsam, işte şuradaki şu siber güvenlik projesini mi alsam, bunu mu yapsam, bunu yaparsam sonucunda bu olur, işte şurada şu evi mi alsam, şu yatırımı mı yapsam vesaire. Bu benim oyunum yani. Anlatabiliyor muyum?
Stabil olmamanın böylesi muhteşem güzel bir şey arkadaşlar. Çok keyif alıyorum. Üniversite yıllarında da böyleydim. Hala böyleyim. Hatta artarak gidiyor. Ve eşim mesela benim hayattaki en çok bu özelliğimi seviyor. Ne konuda stabiliz? Birbirimize sadakat konusunda stabiliz. İşte spor rutinimizde stabiliz. Yediğimiz içtiğimizin kalitesinde stabiliz. Sevdiğimiz ve sevmediğimiz insanlar konusunda stabiliz ama onun dışında hiçbir şeyde stabil değiliz ve bu bizim zenginliğimiz. 7. Siber güvenlik alanına nasıl girdin? Başlangıcın nasıldı? Arkadaşlar ben liseden beri teknolojiye meraklıydım. Ve beni babam da her zaman teknoloji yönünde böyle iteledi diyebilirim yani. Ve bu anlamda çok güzel kazanımlar sağlattı bana çocukluğumdan beri. Hatırlarım üniversitenin de daha başlamamışken babam bana oturtup bana Java öğretti mesela. Böyle bir babanın oğluyum ben. Bu benim adil olmayan avantajlarımdan bir tanesi. Çünkü babam ben seçmedim. Adil olmayan bir avantaj. Ama bütün bunlarla birlikte ben de bunları kullandım. Bunların üzerine koyup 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 sürekli olarak geliştirdim. Mesela ben babamın görevlerinden dolayı bir dönem biz yurt dışında yaşadık ben lise yıllarındayken. Mesela orada bulunduğumuz dönemde arkadaşlar herkes zanneder ki o ne güzel yurt dışında okumuşsun falan. O dönem bir sürü babamın mesleğini yapan etrafımızdaki insanlardan kişiler vardı. Biz 15-16 çocuktuk yani benim yaşıtlarım. 16 kişiden o dönem 4-5 tanesi yurt dışında yapamadı. Türkiye'ye döndü. Kalanlar da sınıfta kaldı hep. Sınıf geçemedi. Ben gittiğim gibi oturdum Fransızca öğrendim. Tamam mı? Bulunduğum ortamda. Fransızca öğrenmekle birlikte tamamen bakın ben ilk Fransız okuluna yurt dışında başladığımda sınıfa girdiğimde lise 1'di galiba. Lise 1 ya da pardon ortaokul orta 2 idi. Orta 2, orta 3, lise 1 döneminde okudum. Bu dönemlerde okurken sınıfa girdim. Ben de benim adım Volkan demeyi bilmiyorum Fransızca. Ama sınıfta hoca Fransız edebiyatı anlatıyor. Ben böyle bir dönemde gittim, böyle işlere okula başladım ve kendimi geliştirdim yani. Ve ben 3 sene boyunca sınıf geçtim. İlk sene sınıf geçtim. Son 2 senemde, 3 sene bulunduk yurt dışında babamın görevinden dolayı. Son 2 senemde onur derecesinde sınıfımı geçtim. Yani %70'in üzerinde bir notla geçtiğim için onur derecesiyle geçmiştim. Ve bu dönemde birçok pirimin yani sınıfta kaldılar ya da geçemediler. İşte Türkiye'de yıl kaybettiler. Şu bu vesaire bir sürü şey oldu arkadaşlar. Özetle bu işler öyle zannettiğiniz gibi kolay değil. Herkes, hele ki o yaşta bir çocuk için. Bunların detaylarını çok uzun anlatırım ileride. O nedenle merak böyle girdim. Teknolojiye meraklıydım. Her zaman meraklıydım. Onun özellikle de üniversite yıllarında otomasyona merak sardım. Python'la yaptığım her şeyi otomatikleştirdim.
Bütün bunlarla da birlikte işte siber güvenliği de birleştirdim ve sonrasında kariyer, üniversite bitince direkt olarak kariyerime başladım. Üniversite yıllarında herkes 2 tane staj yaparken zorunlu, ben 7 tane staj yaptım arkadaşlar. Neyi sevmediğimi öğrendim. 8. Bu mesleği seçmek hayatında neler değiştirdi? Her şeyi değiştirdi. Şu anki eşim benim bu meslek sayesinde buldum. 103 ülkeyi gezdim. Bu meslek sayesinde gezdim. Onun dışında çok kaliteli birçok insanla tanıştım. Bu meslek sayesinde. Avrupa'ya yerleştim. Bu meslek sayesinde. Asya'da oturuyorum, yaşıyorum. Bu meslek sayesinde. Şu anda Ankara'dan İstanbul aktarmalı Singapur'a Türk Hava Yolları'nın 01K koltuğunda uçuyorum. Bu meslek sayesinde arkadaşlar. Ama bu mesleği de ben de sahiplendim. Bu mesleği birçok ekip arkadaşım gibi dandik bir şekilde de yapabilirdim. Maaşımı alıyorum, rahatım şeklinde de yapıp yaşayabilirdim. Çok güzel bir memuriyet hayatı yaşayıp bu şekilde de devam edebilirdim ve hiç de bir şey olmazdı. Ama ben sürekli olarak geliştirmekle, kendimi geliştirmekle, işi geliştirmekle, kendi benim imzam olan işleri arttırmakla dünyanın her yerinde uğraşıyorum. 8, pardon 9. Teknik bilgin olmadan da siber güvenliğe girilir mi? Evet, girilir. Birçok insan var. Ama teknik bilgi olmadan bu işte kağıt kürek işleriyle uğraşırsınız arkadaşlar. Çünkü bu işin de kağıt kürek boyutu çok fazla. Yani paranızı kazanır mısınız? Kazanırsınız. Belki bir torpiliniz vardır. Birçok kişide olduğu gibi. Özellikle maalesef coğrafyamızda kazanırsınız. Ama yarın bir gün torpiliniz gider. Siz de ortada kalırsınız. O nedenle teknik becerilerle soft beceriler çok önemli. Ben mesela siber güvenlikte şuna inanıyorum. Teknik beceri çok değerli. Soft beceriler herkeste var. Birçok insan var. Mesela ben arkadaşlar Türkiye'de en çok şöyle bilirlerdi beni. İyi bir takım oyuncusu değil. Ben bireyim. Ben koşucuyum. Kariyerimde de öyleyim. Ben iyi bir koşucuyum aslında. Birey çalışanıyım. Birey olarak çok iyi değer yaratıyordum Türkiye'de ama bu hoşlarına mesela gitmezdi. Ve bu benim en büyük başarım. Mesela beni hiçbir zaman kovamadılar bir iş yerlerinde. Ben çok uyumsuz bir çalışandım. Uyumlu değildim. Ve bundan dolayı çok gurur duyuyorum aslında. Niye beni hiç atamadılar, kovamadılar? Niye? Çünkü o işi yapabilecek tek adam bendim. O işleri yapabilecek kişi bendim. Öyle olduğum için de beni hiçbir zaman atmadılar, kovmadılar, kovamadılar. Bence böyle yani. Bunu size söylemek istiyorum. O nedenle teknik olun, güçlü olun, işinizi iyi bilin, rest çekebilirsiniz, gücünüz olur. Sizin sözünüz geçer, siz neyseniz o olur. Canınız ister istifanızı basarsınız. Mesela eski çalıştığım bankalardan bir tanesinde beni yurt dışı görevine yollamışlardı. Sonra oradaki takım yöneticim bana dedi ki işte seni Türkiye'ye yollarız. Dedim yollayın. İstiyorsanız işten atın ya da ben ayrılayım. Ne fark eder? Ben gene bulurum çünkü. Daha iyisini bulurum. Hiç önemli değil. Özetle bu işinizde iyi olun, çalışın. O kadar güçlü olun ki. Ve bunlar zor şeyler değil. Bunlar çalışarak ve yaratıcı olarak oluyor. Yaratıcılık da nereden geliyor? Seyahat ederek oluyor. O nedenle seyahat edin. Siber güvenlikte uzaktan çalışmak mümkün mü? Evet mümkün. Bu 10. soru. Neden mümkün? Şöyle. Şimdi siz kritik bir sektörde çalışıyorsunuzdur. Savunma sanayidir, işte bir bankanın çok kritik bir departmanıdır.
Önemli bir rolünüz vardır. Öyle bir siber güvenlikçisiniz. Önemli bir cihazı yönetiyorsunuzdur. Yaptırmazlar arkadaşlar. Yaptırmamalılar da. Çünkü fiziksel olarak yakın olmalısınız o coğrafyaya sürekli olarak. Bir risk oluştuğunda nasıl müdahale edeceksiniz? Belki siz bir siber saldırı hedefisiniz çünkü. Evet, bütün bunlarla birlikte uzaktan çalışmak aslında gerçekten de evet, bütün bunlarla birlikte bir gürültü oldu da anlamadım ne olduğunu arkadaşlar, duraksadım. Evet, bu yani uzaktan çalışmak mümkün ve çok fazla uzaktan iş var. Bütün bunların hepsini aslında bizler katıl altında nitelikli meslekler tarafından çok yoğun bir şekilde tartıştık, tartışıyoruz. Dilerseniz sizleri de beklerim. Bunun detaylarına çok ciddi bir şekilde iniyorum orada ve çok güzel yol alan arkadaşlarımız oldu. 11. Bu alana yeni başlayacaklara hangi ilk 3 tavsiyeyi verirsin? Evet, her zaman söylediğim şeyler arkadaşlar. Üniversite mezunu olun. Hala üniversite mezunu olmak önemli bir statüdür dünyada. İkincisi, İngilizce bilin. Çok iyi İngilizce bilmenize gerek yok. Karşınıza tek derdinizi anlatacak kadar İngilizce gerekiyor. Bu teknik bir alan. Hikayeler anlatmanıza gerek yok. Ama olayı teknik boyutlarıyla anlatabildiğiniz bir İngilizce yeterli. Benim de İngilizcem o kadar iyi değil. Özetle sizlere bunu söylemek istiyorum. Diğer soruları biraz daha hızlı geçeceğim. Çünkü toparlamak istiyorum bununla birlikte. Şimdi seyahatlere geçiyoruz. 12. Sırt çantasında olmazsa olmaz şeyleriniz nelerdir? Aslında bu soru daha önce gelmişti. Çok kısaca tekrarlayayım arkadaşlar. Spor kıyafetlerim, laptopum, şarj cihazlarım, birkaç tane tişört, birkaç tane şort. Bunun dışında da çok bir şey yok. Gece de hostellerde uyurken pasaportumu cebime koyuyorum, fermuarını çekiyorum, laptopumu da yastığımın altına koyuyorum, uyuyorum arkadaşlar. Yıllarca bu şekilde yaptım. Hiç de başıma bir şey gelmedi. Hostellerde kalan insanlar, kaliteli dijital göçebe hostellerinde kalan insanlar sizin gibi insanlar. Hiç de bir şey olmaz. 13. Uzun yolda çalışmak zor mu? Nasıl odaklanıyorsun? Zor değil. Ben artık kendimi everdim yani her koşulda, her şartta çalışabilecek, yaşayabilecek şekilde. En başta zorlanırsınız ama zamanla alışırsınız. Mesela şimdi bu videoyu çektikten sonra açacağım laptopumu, çalışacağım 1-2 saat. Sonra zaten Singapur'a varmaya 6 saat 26 dakika kalmış. 6 saat 26 dakika sonra da varacağız. 3-4 saate kahvaltı verirler ve varmış oluruz. Açıyorum laptopumu, çalışıyorum. Tabii bu ortamda çalışmak kolay diyeceksiniz ama ekonomide de öyle. Ben çalışıyorum. Ben yıllarca her yerde, her hava yolunda uçtum. Her şekilde de çalıştım. Evet, 14. soru. Az eşya çok özgürlük sözü senin için ne ifade ediyor? Benim için çok şey ifade ediyor arkadaşlar. Ben de hepiniz gibi eskiden çok eşyayla seyahat ederdim. Ama ondan sonra çok eşyanın bana ağırlık olduğunu fark ettim. Öncelikle valizimi yok ettim. Valizden büyük sırt çantasına geçtim. Şu Decathlon'da satılan büyük kamp tipi sırt çantalar vardı ya. Sonra baktım benim bu kadar böyle 10 tane tişörte falan da ihtiyacım yok dedim. Ben 2 tane tişörtüm olsun yeter bana dedim. 2 tane de şortum. Yıkayıp yıkayıp giydim zaten. Kimse ütülü mü değil mi? Ne? Kimse bunlara bu tür şeylere bakmıyor gezginken arkadaşlar. Giydim, dolaştım, giydim, dolaştım. Bir de özellikle kolsuz giyiniyorum. Koltuk altım terliyor çünkü. Koltuk altınız da terlemiyor kolsuz şeylerde. Uzun zaman giyebiliyorsunuz. Gayet rahat bir şekilde böyle yaşadım, seyahat ettim. Gayet de tertemizdi. Hepsiyle birlikte de çok az yük taşıdım ben hayatımda. Bu çok harika bir şey. Bunun da keyfine varınca zaten şu anda çok hafifim. Çok hafif olmak müthiş bir şey. Bunu yaşayan bilir arkadaşlar. Böyle yoksa öbür türlü elinizde 30 kilo, 40 kilo valizleri çeker çeker durursunuz. Pahalı otellerde dolaşırsınız. Hostelin ruhunu yaşayan anlar, deneyimleyen anlar, orada birileriyle tanışan anlar arkadaşlar. En iyi İngilizce de böyle geliştirilir bu arada. En çok etkileyen, unutamadığın bir seyahat anın neydi? Oo, çok güzel bir soru ama ben bu soruyu apayrı bir video konusu yapmak istiyorum. Çünkü bu soruları ben şu anda topladım yorumlardan, böyle toplu toplu okuyorum arkadaşlar. Bu konuyu çok uzun olur. O nedenle geçmek istiyorum. Aslında geçmek de istemiyorum. Bir sürü anı var. Hepsi güzel. Her şey güzel. Şu an da çok güzel mesela. Bu an da bambaşka. Çok güzel bir yemek yedik az önce. Güzel, önümde güzel bir film oynuyor. Sizlerle sohbet ediyorum. Ne mutlu. 16. Kişisel gelişim ve özgürlük ile alakalı sorular bunlar. Özgür olmak mı, güvende olmak mı? Hangisi senin için daha önemli? İkisi de önemli. Özgür olmak da, güvende olmak da. Güvenlik olmadan özgür olamazsınız. Özgür olamadan da güvende olamazsınız. İkisinin dengesi çok ama çok önemli. Güvende olarak özgür olun. Ben bunu derim. 17. Türkiye'de yaşarken seni en çok ne bunaltıyordu? <laughs> Çok güzel bir soru. Arkadaşlar ben ülkemi çok seviyorum. Ve birçoğunuzdan da aslında birçok konu üzerine 103 tane ülkeye seyahat ettikten sonra farklı düşünüyorum. O yüzden seyahat etmemiş, sığ insanlarla, eski arkadaşlarımla falan da Türkiye'de sohbet etmek çok saçma geliyor. Mesela ben şeyi de sevmiyorum. Batı'nın hani mesela şey vardır ya Türkiye'de. Batı eğitimli insan işte CHP'li şeyli olur falan böyle. Birazcık daha o vizyonda olur. İşte ne bileyim daha sığ insanlar, muhafazakar insanlar daha cahil olur falan. Ben buna katılmıyorum mesela. Ben Türkiye'nin batısında en iyi okullarda da okudum ve dünyanın en zır cahil insanlarıyla okudum. Saçma sapan insanlarla okudum. Ben mesela o dönemlerde oruç tutuyordum. Oruç tuttuğum dönemde o kadar saçma sapan insanlarla okudum ki o kadar saygısız. Bunlar da berbat mesela. Türkiye'nin batılılarının en büyük problemi Türkiye'nin sadece İzmir'den, şuradan buradan oluştuğunu zannetmeleri. Ankara'nın ötesinden birçoğunun haberi yok arkadaşlar. Gitmemişler, görmemişler, deneyimlememişler. Türkiye'yi bilmeyen insanlar. Ben mesela siyasi konulara çok girmeyi sevmiyorum. Hiçbir zaman da genelde ben apolitik bir insanım.
Kime, nasıl, ne şekilde oy verdiğimi de tahmin ediyorsunuzdur zaten aşağı yukarı. Ama ben olaylara hep rasyonel yaklaşıyorum. Mesela şunu her zaman düşünüyorum kendi kafamda. Mesela yıllardır diyoruz ya AK Parti nasıl kazanıyor vesaire. Mesela ben birçok insan diyor ya hile yapıyorlar falan. Ben buna inanmıyorum arkadaşlar. AK Parti'nin en büyük başarısı ne biliyor musunuz? Ve bunu çok iyi yapıyorlar. Türkiye'yi tanıyorlar. Türkiye'nin en doğusundan en batısına kadar Türkiye'yi çok iyi sosyolojik resmini çıkartıyor. Resmini biliyorlar. En büyük başarısı budur arkadaşlar. Ve bunu yapmaları mesela çok büyük bir onlara başarı getiren etkenlerden bir tanesi. Hepimiz, herkes bahane bulabilir. Yok şu, şu bu mesela ben inanmıyorum. Türkiye gerçekten de bu. Türkiye çok zengin bir yer. Batısından doğusuna apayrı mozaiklerle beslenmiş bir yer ve Batılıların da, Türkiye'nin Batılılarının da Türkiye'yi bir o kadar tanımadıklarını düşünüyorum. Mesela sorarım, sürekli eleştirirler işte, bir masaya otururuz. İşte AK Parti'nin yaptıklarını şunu bunu falan eleştirirler. Mesela diyorlar işte nasıl kazandılar ya, nasıl hile mi yaptılar şu bu. Abi diyorum sen hayatında hiç Ankara'nın ötesine geçtin mi ya da Ankara'yı bırak ne bileyim mesela İzmirliyse Uşak'ın ötesine Afyon'a kadar geçtin mi diyorum. Mesela Ankara'ya gitmişsindir uçakla falan tamam. Ama sen bir Afyon'da bulundun mu ya da bir Kayseri'de bulundun mu? Ötede Kahramanmaraş'ta, Diyarbakır'da hakikaten bulundun mu? Bazıları şunu der. %80'i bulunmadım der. %20'si de şunu der. Tura gittim, gezdim işte turla gezdim. Biliyorum tabii falan. Ya senin gittiğin turistik turla sen Mardin'i, Diyarbakır'ı buraları anlayamazsın ki. Ben ülkenin 81 ilinde de bulundum mesela. O yüzden anlayabiliyorum. O arkadaşlar bunu söylemek istedim. O nedenle Türkiye'de beni aman aman bir şey bunaltmıyor. Ben Türkiye'yi olduğu gibi seviyorum, kabul ediyorum. Ne güzel olurdu, şu güzel olurdu. Mesela iki konu çok bunaltıyor. Birincisi ekonomik istikrarsızlık. Bir diğeri de sürekli karamsar bir şey aşılanıyor arkadaşlar. Haberlerde şurada burada şey falan böyle. Sürekli bir tartışma ortamı. O biraz insanı bunaltıyor. Ben de bunlar var ama ben bunlardan da çok etkilenen biri değilim. Çünkü ben bunlara kendimi kapatmayı biliyordum eskiden de. Kapatırım, yaşarım, işimi yaparım. Benim olayım işimdir, kaliteli iş yapmaktır. Ve pozitif insanlarla bir arada olmaktır. 18. soru. Bu yaşam tarzı bir kaçış mı, bir arayış mı? Bu yaşam tarzı hem bir kaçış, nasıl bir kaçış? Şöyle bir kaçış, geri dönmek üzere bir kaçış, güzel bir kaçış yani. Bir arayış değil, hayır. Bu deneyimin ta kendisi. Burada bir arayış içinde değilsiniz, yaşıyorsunuz. Sadece kişiliğinizi, karakterinizi inşa ediyorsunuz ve döndüğünüzde çok daha Türkiye'yi de severek, yaşadığınız yeri de severek, annenizi, babanızı, ailenizi, arkadaşlarınızı, çevrenizi de severek bambaşka bir insan olarak geri döneceksiniz. Yepyeni bir kimlikle, yepyeni hücrelerle döneceksiniz yani. O nedenle bu yola çıkın derim. Gelecekten korkuyor musun yoksa planın mı var gibi bir soru var, 19. soru. Gelecekten hiç korkmuyorum arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim, yarın herhangi bir yerde öleceğimi bilsem de korkmuyorum. Şu an mesela bir hafta sonra öleceksin dense bile ben bundan da korkmuyorum. Şükürler olsun güzel bir hayat yaşadım. Güzel bir hayat benim için business kabinlerde seyahat etmek değil. Acı çekerek, yorularak mesela bu 103 tane ülkeyi seyahat edebilmekti. Kendi kariyerimi inşa edebilmekti. Hikayemi yazmaktı. Ben bugün hikayemi yazdım. Gidip Vietnam'da apayrı bir kültürde gerçekten aşık oldum, kızla evlendim. Paramı biriktirdim, evimi aldım. Ne bileyim, yapmak istediğim her şeyi yaptım. O nedenle korkmuyorum. Geleceğe de çok umutla bakıyorum. İnşallah olursa çok da çocuğum olsun istiyorum. Çocuklarım da olursa onları da çok iyi şekilde nasıl büyüteceğimi de biliyorum. Çünkü buna göre de benimle aynı vizyonda bir eşim var. Hiç de öyle aman aman planlarım da yok. Ben sadece bugünkü koşullarda doğru hamleler yapmaya çalışıyorum. Öyle planlarım yok. 3 ay sonrasını ben de bilmiyorum. Bırakın bir ay sonrasını da bilmiyorum. Hayat bir anda değişebilir arkadaşlar. Bir anda bir şey olur. Hayatınız kararır ya da bir anda aydınlanır. Bunların hepsi olabilir. O yüzden hayata böyle bakın derim. Evet, 20. soru. Hayatında seni en çok gururlandıran karar neydi? Oh, güzel bir soru. Gururlandıran karar. 100 ülkeyi bitirdiğim anda ben çok mesela gururlandım arkadaşlar. Çünkü bambaşka bir insan, daha doğrusu şunu söyleyeyim. Hadi en gururlandığım an bu seyahatlerden sonra, seyahat de değildi benimki, dijital göçebelik deneyiminden sonra, tanıştığım yüzlerce insandan sonra, bütün bunlarla birlikte tekrar ülkeme döndükten sonra arkadaşlarımın bana hiçbir şey ifade etmemesiydi arkadaşlar. O kadar bir şey ifade etmediler ki yani. O kadar sığmışız ki, o kadar böyle sığ da demeyeyim, affedersiniz sığır gibi yaşıyormuşuz ki ve bomboş şeyler, bomboş sohbetler ediyormuşuz ki. Her şey boşmuş ve kendi gözlerimle gördüm. Kendi deneyimim var ben artık. Mesela dünyada benim gözümde en iyi sağlık hizmeti olan ülkeler mesela yazın ChatGPT'ye 10 tane ülke çıkacak ya. O 10 tane ülke değil benim şu anda en iyi sağlık hizmeti olarak gördüğüm ülke. Hiçbiri yalan. 10 tane dünyanın en mutlu ülkesini yazın. Onların hiçbirisi gerçek değil. Ben bunları gördüm. Böyle bir şey yok. Böyle bir sıralamalar, böyle metrikler yok arkadaşlar. O nedenle bunların farkına vardığımda ben o günden beri çok tatminim, çok gururluyum yani. Mutluyum da onunla birlikte. Valla bilmiyorum. Kendini gerçekleştirmek diye bir şey var mı bilmiyorum ama varsa ben kendimi gerçekleştirdim yani. Bundan sonrası artık iyi çocuklarım olsun. Onları büyüteyim. Vatana, millete hayırlı insanlar olsun. Hem Türkiye'ye hem de annesinin Vatanı olan Vietnam'a, Vietnam'a da Türkiye'ye de, Belçika'da da yaşıyoruz, çalışıyoruz, para kazanıyoruz, Belçika'ya da. Bu toplumlara, bu insanlara hayırlı, faydalı bireyler olsun. Sağlıklı yaşasınlar. Çok paralarının onların da olmasına gerek yok. Bu şekilde. Ben böyle düşünüyorum. Bütün bunlarla birlikte şu anda Singapur'a doğru devam ediyoruz. Evet, böyle bir soru cevap videosu çekmek istedim daha detaylı bir şekilde. Gördüğünüz üzere herkes uyudu. Ben de yavaştan bu videoyu kapatayım. Hadi sizlere şöyle çok az bir dışarıyı da göstereyim. Ama hiçbir şey görünmüyor zaten gördüğünüz üzere. Diyeceklerim bu kadar. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yine konuşuruz.